İstedikten sonra biz hiçiz, biz hiçiz. Ama o istediği zaman çok şeyler oluyor. Biz gene toprağa karışıp gideceğiz. Rabbim o gün öyle bir hayırlı teveccühlere nasip etti, teveccühler nasip etti. Bu bağlamda benim o yayınımdan dolayı teveccüh gösteren, dualarını esirgemeyen, benim samimiyetimi, sevincimi, tövbemi sanki benmişim gibi benim ruhaniyetime girip yani empati kurup sevinen tüm kardeşlerime teşekkürü bir borç biliyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Amin.
Dua isteyenler olmuş evlatları için, kendileri için. Hepsine, hepsinin evlatlarına da kendilerine de Rabbim tam hidayet versin.
Amin.
Ben tüm sağlığı, huzuru, bereketi kapsayan afiyet kelimesini kullanacağım. Onların hepsine Rabbim bu cihanda da sonsuz alemde de afiyet.